Sevgili izleyiciler, şimdi de Bursa'da oldukça köklü bir geçmişe sahip bir firmayla devam ediyoruz. Firma şu anda üçüncü kuşak temsilcileri tarafından yönetiliyor. Gelin hep birlikte kendileriyle yapmış olduğumuz sohbetimizi izleyelim. Bursa'dan merhaba sevgili izleyiciler. Öz Tüfek Bıçakçılık'tayız. Yanımızda da buranın sahibi Sayın Fikri Tüfek Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Fikri Bey?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Ee, hoş bulduk efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fikri Tüfek. Babamızdan mesleğimiz kalma, babamıza da dedemizden mesleğimiz kalma. Biz de devam ettiriyoruz beşinci kuşak olarak. Yolumuza devam ediyoruz mesleğimizde.
Peki bıçak anlamında ne tür ürünleriniz var burada?
Bıçak anlamımızda bizim mutfak bıçağından aşçı bıçaklarına, işte e, pastane bıçaklarından e, evlerde kullanılacak her türlü bıçağı, çeyizlik bıçaklara yaklaşık bin beş yüz bin altı yüze yakın çeşidimiz var. Bunların yanında cep çakılarımız var. Avcı bıçaklarımız var. İşte şu arkanızda görmüş olduğunuz kılıç modellerimiz, kendi ürettiğimiz veya istenen modele göre yaptığımız kılıçlarımız var. Yani yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüze yakın bir çeşidimiz var.
Tamamen ihtiyaca yönelik burada e, ürünler sergileniyor.
Tabii ihtiyaca yönelik yüzde doksan beş ihtiyaca yönelik, yani kullanılacak olan malzemeler. Diğer yüzde beşe yakında işte dediğim gibi kılıç, aksesuar, süs, işte duvara asmalı, böyle geyik boynuzu türleri, böyle değişik modellerde yapıyoruz yani.